Yerini çok belli ediyorsun ama. Çok belli ediyorsun ama yerini. Merhaba arkadaşlar, Akustik Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün yine V S serimize devam ediyoruz. Hasan'la V S atacağız bugün. Benim hemşerim oluyor aynı zamanda. M yirmi dört istedi. Değil mi? M yirmi dört de Hasan.
Evet abi, M yirmi dört.
Tamamdır. Hazırız. Başlayabiliriz. İlk defa V S atacağız. Hemşerimizle nasıl bir V S atacağız. Aynı zamanda canlı yayındayız. Nonolive'da yine her zamanki gibi. Şu anda yayınımız devam ediyor. Yeni V S atmak isteyenler sıraya girebilir. Evet, M yirmi dördü seçelim. Hazırız. Bakalım bakalım.
Team match, let's go.
İlk kill çok önemli.
The blue team has scored for the first time!
İlk kill çok önemli. Er Chat'ten tahminleri alalım bakalım. Bu maç kaç kaç biter? Çok merak ediyorum tahminlerinizi. Gerçi daha tam olarak oynayışını görmedik ama.
Target down!
Hadi be. Hadi lan. O kıyafet ne lan öyle? Kanka senden çok kötü sesler geliyor yalnız ha Hasan.
Tamam abi, bir dakika.
Tam dedim herhalde ayar yapacaksın diye geri çekildim, vurmadım orada, biliyor musun?
Expired! Reloading!
otuz ikiye yedi. Evet. otuz ikiye yedi tahmini geldi.
Killed!
Ben otuz ikiye kadar bilmiyorum, çıkamayabilirim belki, belli olmaz.
Expired! Cover me!
Evet, şuradan kask yeleğimizi tabii ki de alalım.
Lan.
Target down!
Hele şükür be. Oh.
Reloading!
Evet, V S atmak isteyen arkadaşlar sıraya giriyorsunuz. Moderatör Nisanur arkadaşımız sırayı ayarlıyor şu anda. Ona göre V S atıyoruz. Neredesin acaba şu anda? Çok merak ettim seni bak Hasan. Hasan neredesin?
Killing spree for the blue team!
Yerini çok belli ediyorsun ama. Çok belli ediyorsun ama yerini.
Dead!
Hadi be.
Killed!
Ah Hasan ah. dokuz bir. Evet, az önce bir V S attık. Erdem bizim. Ee, T K M yirmi dört adı oyundaki bu arada.
No mercy!
Eskiden neydi? Kingo kırk birdi galiba. Evet aynen. Daha önce de V S atmıştık aslında. Yine V S atalım dedi. Onu video çekmedim. Daha önce yenmiştim çünkü. Ee, çok açık bir ara farkla yendik. Yani ben olsam oyunu silerdim. Nasıl vuramadım onu ben? Nasıl vuramadım onu lan ben?
Enemy down!
Heh. Ben Erdem'in yerinde olsam oyunu silerdim yani. Öyle söyleyeyim. Tam tamına otuz sekize bir yendik. O bir tane sayıyı da yani gerçekten çok saçma bir, bir an hırs bürüdü gözümü, böyle kırka sıfır yeneceğim diye. O anlık bir hatayla verdik.
Killed!
otuz sekize bir yenildi yani kısacası otomatik V S'de bana. Yani bu çok acı bir durum ya. otuz sekize bir nedir? Bak şu an chatten var ya. Herkes otuz sekize bir nedir oğlum? Sen bu oyunu sil. Sen öylesin böylesin derken biz de ölebiliyoruz bazen tabii ki yani.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şu an herkes Erdem'e, Erdem linç yiyor yani şu anda bir nevi tabiri caizse. Açık değil lan. Aha.
yedi. yedi hadi be. Yapma bunu. Ama öyle durma, alırım kafanı. Ne biçim pusmuş lan oraya öyle o. Bu.
Dead!
<laughs>
Cover me!
Ya oğlum. Cellat, aa cellata çekiliş çıkmış. Vay. Bak ismini akustik yaptın ya, uğurlu geldi demek ki. Ya bizde böyle ismini akustik yapınca uğurlu geliyor kanka.
Nice shot!
Onu da attı adamsın be. Hadi. Neredesin ki şimdi sen? Aha. Ses vermiyor lan daha deminden beri. Yine aynı yere mi pustu, ne yaptı? Buradasın.
No mercy!
Çok güzel, şu kafayı atınca bir ses geliyor ya böyle pıt diye. Çok hoşuma gidiyor ya. Hadi.
Killing spree for the blue team!
Oo, vurdu ha. Şşş. on yediye üç. Evet, son iki buçuk dakikamız. Buradan da çevirirse yani harbiden helal olsun. Bu arada arkadaşlar, eğer ki beni yenerseniz söylüyorum, Nonolive'da bilen bilir.
Expired! Cover me!
Bilmiyorsanız da Nonolive'a hemen bizim canlı yayınlarımız, canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Eğer ki V S attığım arkadaş beni yenerse çete çanta atıyorum.
Enemy down!
Söyleyeyim.
Reloading!
Hatta dur. Ya şu quick scope çok güzel oluyor be.
The blue team is in the lead.
Burada mısın? Neredesin? Neredesin oğlum?
No mercy!
yirmi bir.
Abi sen hile misin ya?
Yo.
Ya
<laughs> Kanka hilelik bir durumum yok yani. Bak öldürdü. Gördün mü? Nerede saklanıyorsun acaba şu an? Ya da saklanıyor musun? Ya da saklanıyor musun?
Target down! The blue team leads with thirty seconds left. Reloading!
Hadi göster kendini.
Expired! Cover me!
Allah! Son on beş saniye bir kill daha alırız be. Bir kill'ini daha alırım, yirmi dörde dört, hatta yirmi beş olsa tam sayı, ben böyle takığımdır o konulara biraz. Gel buradan şöyle bir tane, hadi. Dah tamam, yirmi dört.
Dead!
Blue team victory.
yirmi dörde dört yendik Hasan arkadaşımızı. Hasan'cığım ne düşünüyorsun?
kötü düşünüyorum abi.
Her maçın bir kazananı bir kaybedeni olur. Yapacak bir şey yok. Eline sağlık.
Evet abi. Ama abi bir dahakine seni yeneceğimi düşünüyorum.
Eline sağlık.
Çünkü güçleneceğim. Güçlenip seni gelip yeneceğim.
Videonun sonunda söylemek istediğin bir şey var mı? Bu muydu söyleyeceğin? Seni bir daha is-
Ee, arkadaşlar Akustik kanalına abone olmayı ve bir beğeninizi alırım.
<laughs> bir dahakine seni yeneceğim diyorsun.
Evet abi.
Tamam. Göreceğiz skor şeklinde videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hadi bay bay, görüşürüz.